Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videoda dijital gösterge camlarından bahsedeceğim. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, LED veya renkli ampul taktığınızda bu yeşil filmleri çıkartmanız lazım. Bunları çıkartırken de bunu kaldırdıktan sonra şu plastikte tırnaklar var arkadaşlar. Bunları çıkartırken dikkat edin. Cama zarar verdiğinizde veya çatladığınızda tamiri olmaz. Çıkma parça bulmanız lazım. Yani şu camlara çok dikkat edin arkadaşlar. Film falan üstüne yapıştıysa zorlamayın. Eğer cama zarar verirseniz yedek cam bulmanız lazım. Yani yedek çıkma cam bulmanız lazım. Onun için bu 3 tane olan cama dikkat edin.